Kim nereye doğru? Droplara, Pochinki'ye, Sukula, Toki'ye kafa atmaya abi. Ama önceliğimiz burayı temizlemek olacak. Burayı bir temizleyelim. En güzel yere indim. Ben seviyorum burayı. Aha, pink var gibi. Abi burada düşmanlarım var. Şu bir. Tamam, kolaydı. Abi benim temizlemem gereken yerler var. Yakala onu. Kardeşim çok acemice oynadın ya. Tamam, bunu aldık. Önümde. <laughs> Ulan Yusuf. Dur şunu açayım. La Yusuf ne oldu Yusuf? Yusuf ne oldu sana uçağın böyle dans ediyorsun? Tamam. Burada da biri var, pusuyordu. Kanka güzel drop shot. Okey. Ama olmadı be. Olmadı be. Seneye. Bir dahaki seneye. Şuradan bir canımızı basalım hemen. Canımızı basıp burayı temizleyelim. 9 oyuncu kalmış. Beni saymazsak 8. Şunu alacağım. Tamam, şimdi oynarız abi. Rushlarız, vururuz. Hadi bakalım. Acaba şurayı açsak mı? Bak çağırıyorlar oradan. Şunu bir açayım kardeşim. Şunu bir açabilir miyim rica etsem? Açıldı. Oo. Tamam abi, hemen rush. Hemen rush abi. Aha, nakladı onu. Aha, killleri topladık.
Kanka sen burayı nasıl açmayı başardın? Burayı nasıl açtığını merak ediyorum ya.
Aşağıda bitireceğim ha. Görürsen bekle.
Bekliyorum lan. Ulan ben bir yakalarsam sana yumruğu yedireceğim ha. Harbi diyorum yumruğu yedin sen oğlum ben. Aşağıda bekle beni diyor. Yedin yumruğu diyor. Ulan var ya çakala bak sen ha. Abi 43 saniye var. 43 saniye sonra burası bitecek. Buradan gideceğiz. Acaba nerede pusuyorlar? Muhabbet aslında nerede pustukları ya. Bir şey değil mi? 20 saniye var hala. Burayı birazcık smokelayacağım abi. Beni vurmasınlar diye. Çünkü burayı açtıktan sonra uğraştırıyorlar sonra. Full smoke. Açıl kardeşim açıl. Allah bir bomba atarsa her türlü ölürüm. Abi at paracıkları. At her şeyi at. İşim gücüm var. Gideceğim hadi. Buraya attım. Abi çok işimize yarayacak hiçbir şey yok diyebilirim. Çıkalım buradan artık. M4 çıksaydı iyiydi. M4'ü seviyorum ya. Gerçekten bu popülerlik şaka mı ya? Abi bayağı bir lootumuz var aslına bakarsak. Bir şey söyleyeceğim. Benim niye bunu atıyorsun? Ben bu daha değerli benim için. Şimdi buradan bunu aldık. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Tamam çık. Buradan gidelim abi. Buradan uzaklaşalım. Bir oyuncu vardı. Onunla da uğraşılmaz zaten abi. Bir tane oyuncuyla gerçekten uğraşılmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü hiçbir işimize yaramaz oradaki bir kill. Çünkü o pusuyordur büyük ihtimalle. O da canlanma kartını alma derdinde. Alsın canlanma kartını yoluna baksın. Ha, bot taklidi yapıyorsan ayrı bir dert. Kesin de bot değilmiş bu arada. Ben bot sandım da değilmiş. Gerçekten bot sandım bu arada ben ya. Adam bot değilmiş ki. Aha önünden biri koşuyor mu? Motor mu lan o? Motor o ya. Motor motor tamam. Sorun yok abi.
Bizim birazcık kile ihtiyacımız var. Gerçekten kile ihtiyacımız var ve bu kili çözmemiz gerekiyor. Kil işini çözmemiz lazım. Bakıyorum şöyle bir nerede vardır, nerede yoktur diye de. Abi Toki'de vardır. School'da da vardır belki. Aha önüme geçiyor biri. İçeriye girdi lan adam. Burası kalabalık. Oğlum. Çok kalabalık lan etrafım. Abi çok kalabalık. Gel gel. Adam çatıda. E abi ne olacak? Burada ben mermim de yok. Alt katta da birileri var ki. Burada bir yerde de birileri var. Bomba çekti. Binip kaçma. Lan. Ne yapıyorsun? Yusuf dans ettiydin lan, hatırlıyor musun lan? Dans ettiydin, hatırlıyor musun sen bunu? He? Dans ettiğini hatırlıyor musun lan? Sanmıyorum hatırladığını. Aradan çok yıllar geçti çünkü. Abi hızlı yavaşça çıkalım. Burada kimse kalmadı. Önüme de drop attı. O droplardan bir şeyler çözebilirim. Önümde bir tane bot var. Onu vuracağım. Ay İbo lan Türk ismi. Adamın ismi Türk. Bot muydu acaba? Bilmiyorum ki. Şöyle bir söylenti var yani ban yiyen hesaplar bot olarak geri dönüyor diyorlar ama bilmiyorum. Ha bak burada biri durmuş.
Hayır ya. Abi hayır ya. Şimdi kimse yoktu. Ne ara geldiler? Aa, abi oraya hızlıca inmem lazım. Aha tam da üstünden geçiyor lan. Abi nasıl oldu o ya? Şaka mısın sen ya? Ciddiyim, şaka mısın ya? Çok güzel lootum vardı ya. Abi buraya inip burayı halletmem lazım benim hızlıca. Oğlum nasıl oyun lan? Adam beni deldi anasını satayım ya. Adam beni deldi AVM ile anasını satayım ya. Atlıyorum. Çok güzel bir yere atlatacağım ama.
Tamam.
Çok güzel böyle var ya. Tek gibi 4 kişi yan yana araç atacağız.
Hadi bakayım. Güveniyorum Cihan abi. Hep sen motivasyon vereceksin adamlara.
Aldı silahı önümde. Eyvah eyvah.
Allah. Kapıda.
İçeri gelseydim keşke.
Gel bakayım.
Yo yo abi geçemem. Farklı diğer tarafa geçmiş.
Awesome.
Cihan abi helal.
Ne ama.
Oğlum niye gittin oraya?
Yani koca araziyi gezdim geldim birader. Bir tane insanın eline silah takılmaz mı ya?
Aha. Akladı beni. Rushlıyor Cihan abi. Rushlamıyor. Dışarı çıktı adam.
Abi ben de... Aha.
Sağından geliyor Cihan abi.
Abi çok kötü oynadım ben ya. Ben adamın o kadar yakın olduğunu bilmiyordum ya. Oğlum adamla surat surata girdik anasını satayım ya.
Olur öyle şeyler ya. Hemen şurayı kıralım da şuradan güzel loot veriyor Cihan abi.
Attack the mark.
Ne veriyor?
Çok güzel loot veriyor şuradan ya.
Watch out.
Burayı denemelisin, denemelisin şurayı.
Ben neye bakayım benim merak ettim.
Bizimkiler lootlamış zaten ya her yere.
Yok ben daha yeni geldim vallahi.
Birazcık ben onları full lootladım ya. Bir şey lazımsa vereyim hemen.
Awesome.
Portal. 3 tane var.
Allah Allah. Buradan canlanma kartı çıkıyor mu acaba?
Para çıkmadı. Para çıkması lazım ya. Para çıkması lazım buradan. Cihan abiye verin de bir M4 falan çeksin.
<laughs> He aynen.
Portal falan da. Portal bıraktım abi şuraya bir tane lazım.
Tamam. 10 para var bende. 5 verseniz bana yetiyor.
Abi gel bırakayım sana.
Yani.
Şahin hepsine bırakalım.
Yo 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 yok, sadece o lazım.
Ha, bıraktım.
Oo 25 para.
Abi,
Nasıl ya? Onu nasıl açtınız siz?
Sen fullen abi fullen.
abi bir tane mızrak gibi bir şey var.
Mızrak var ya orada. Bir mızrak veriyor oradan. Yukarıdaki balonları patlatıyorsun.
Kolay o zaman.
Evet.
Gel.
Hmm. No.
Bak Cihan abi şu şekil.
Dur dur bekle.
Can Kar 98 8x var alırsan.
Kanka alırım onu ya.
Tamam 8'i de buraya bırakıyorum.
I got supplies.
3x var aldım yanıma. Verebilirim.
3x de bıraktım buraya Can.
Buradaki arabayı getiriyorum ben.
Getir gidelim.
Dipçik var bende. M4'ünüz varsa bırakabilirim.
Alırım vallahi.
Awesome.
7.62 de bıraktım.
Var kanka var o. Bunu at, bunu al, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Oğlum ben full art full oldum lan. O benim loot çok iyi oldu ha. Nasıl oldu lan bu?
Tamam. Gel.
Ben buraya geleyim anasını satayım ya.
Gel Can abi gel.
İnsanlar boşuna mı Gatka'ya geliyor abi?
Ben bilmiyordum kanka, ne bileyim ben anlamıyorum. Ben gidiyorum vurmaya çalışıyorum sürekli. Dipçik nerede?
Can bir burası
3x bıraktım. Dipçiyi de bıraktım Can abi.
Tamam.
bir burası bir de şey güzel ya. Hospital var ya hastane. Hastanenin orada kazma yerleri var.
Evet.
O çanta haritayı açıyorsun orada 2 dakika fullenip çıkıyorsun hemen.
Gel hadi gel bin.
Şahin bin Şahin. Bin Şahin.
O düşmüş.
Oyundan düşmüş ya o. Aynen.
O gitmiş. Neyse yolumuza 3 kişi devam edeceğiz.
Evet.
O gelince alırız.
Ölürsek kaldırırım.
Hop hop hop. Burada araç var, onu alır o. Ölürsek kaldırır ne ya oğlum, ölmeyelim lan.
Şahin McLaren lazım ya.
<laughs>
<laughs> Olsun olsun abi. Her ihtimal düşünmek lazım.
Hadi bakalım. Ay aşırı kastı ha, burası kalabalık.
Çift tuzu var bende. Ben sprey atamam.
Aha.
Sağdalar abi.
Açıklar açıklar Can.
Vurduk abi. Helal size, helal size. Helal size.
Helal. Biz
Portal var ileride Can.
Watch out!
aldınız mı şurayı?
Önümüzde biri daha var, gidiyor.
Bak şurada şurada.
Watch out!
Aynen. Geçti portaldan. Dağıldık mı?
Dal dal ya, sıkıntı yok. Aracı biniyorum ben. Sür kanka, sür sür.
Yok adam.
Sen sür.
Hiçbir şekilde gözükmüyor çocuk yalnız ha.
Orada pusu atmıştır o. Gir gir dal dal kanka.
Saman balyasının arkasında olabilir.
Gir gir gir. Solda o, solda.
Gel
Girin girin, ben buradan
Solda
abi gel abi.
reportlayayım, ben buradan.
orada içeriye giriliyor bak. Şuraya giriliyor. Gir sen.
Marked a location.
Kanka o sağda sağda aynen bunun içinde. Bunun içine giriliyor aynen.
Buraya mı? Burada değil ki.
Nerede?
Benim vurduğum bot sanırım ya. O adam birden kayboldu Can ortalıktan. Ben de anlamadım. İkinci portalı da açmadı.
Arka tarafa geçmiş ya.
Gördüm adamı gördüm ya.
Marked a location.
Açtım.
Awesome.
Sen efsanesin be abi.
Koçin içinden de sıkan vardı ha, ona göre.
Aynen aynen oraya gidiyorum. Sür kanka poçink içine. Sür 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 sür.
Dur abi sür. Adam indi adam indi adam indi önümde.
Watch out!
Şurada.
Şuradan biri geliyor. Önümüzde biri var. Önümüzde biri var.
Sağda var sağda sağda. Burada da var.
Watch out!
Adam indi.
Taş arkası.
Dal abi poçink içine.
Oyna direkt.
Allah.
Dal kanka dal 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 dal.
Hiç yok ya. Vallahi.
İyi midir böyle Can?
İyidir.
Önümüzde.
Adam indi maviye.
Watch out!
Barış'ta adam indi maviye.
Watch out!
Can pardon.
Yok sıkıntı yok kanka.
Arkaya adam düşüyor.
Watch out!
Çok yedi.
Helal sana.
Ona bir daha bakacağım. Görünmüyor.
İşaret var mı?
Help!
Ya.
Attack the mark.
Geliyorum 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 geliyorum.
Şurada abi şurada. Neyi çektim de fark etti beni ya.
Help! Watch out!
Tam şu köşede.
Ana vuramadım lan beni başka bir yerden vurdular. Cover'ım ben de ya, sıkıntı yok.
İnşallah bomba gelmez Efe.
Yok yok ya o adam biraz pasif birisi. Aşağıya iniyor aşağı.
Ya şuradan da atıyorlar.
Marked a
İki kişiler ya orada.
Şey Doki gelsene buraya.
location.
Yanlış değilsem. Şahin oynasana buraya.
Doki.
Abi ben sizi ölürseniz kurtaracağım
Thank
Sen girsene
ya.
you.
Ya oğlum gel buraya kaldır, ne ölmesi?
abi buraya.
Help!
Ha bak Doki
<laughs> Allah'ım
Ya.
buraya gel diyor sana.
be, ben ona attı. Ben de onu
Gördün mü? Öldük.
Doki.
attı, o bana attı.
Geliyorum abi, geliyorum.
Adam rushlıyor Şahin, rushlıyor.
Ölürsen kaldıracağım diyor. Taner de loot atıyor ya. Yavşak.
Çabuk gelmen lazım bana. Çok hızlı koş.
Acil gitmen lazım.
Sağında var. Şey, sağında da var ha.
Seri gel. Burada bir kişi var sadece.
DBS var sanırım şu an. Dikkat et.
O zaman.
Vurdun onu. Duvar arkası. Helal lan sana. Helal lan sana. <laughs> Takımı kurtardın ha.
Abi
Elin titriyor.
elimiz kolumuz tutuyor da şu misi olmasa.
Vallahi hadi bakalım öyle olsun.
Thank you.
Bizim arkadaşları gidip kaldıralım.
O taraftan da sesler geliyordu ama.
Abi sizi kaldıracağız bir şekilde.
Kaç geldi?
Araç Pochinki içine girdi direkt.
Bizim
Cihan, benim loot'ta portal
araçla bizim arkadaşları kaldırmışsın mı?
falan var alırsan.
Kanka senin loot'u almayayım. Biz araçla gidip
Gerçi araç var. Araç var.
sür abi sür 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 bizim arkadaşları kaldırak. Oy, harbiden çocuklar MS varmış lan, yalan söylemiyor ya.
Var var.
Var var.
Abi niye yalan söyleyeyim ya?
Var onda var var.
Ne bileyim kanka ya.
I'm recalling a teammate.
Ya o biraz köy tarafında oturduğu için ondan normal.
Watch out. Thanks.
Binin gidek.
Teşekkür ederiz.
Sizin lootları alalım.
Biz direkt gidelim Cihan, gelin oraya.
Watch out.
Canavar kamyon şurada durmuş ya.
Bin bin bin. Burada. Gidebiliyor musunuz oraya siz?
Tabii tabii.
İyi.
Gittiler bile abi.
Zaten çok da bir şeyimiz yok da.
Tamam.
Ana ay Efe.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs>
Rasim abi.
Hiç problem yok.
Karıştırdık.
Hiçbir şeyim yoktu zaten ya.
Vallahi al benden de o kadar Efe.
O portallı çatıya ben baydım.
Rushladık mı oraya?
İşaret var mı?
Var şurada.
Ben şurayı görüyorum sadece.
Marked a location.
Ben orayı görüyorum sadece.
Vallahi bin araca bin. Doki bin.
Aynen doğru görüyorsun abi orası.
Binin abi.
Abi.
Bindin abi, bindin abi.
Bildim abi.
Abi aralarına direkt gireceğim.
Abi.
Ana o neydi?
Yok be.
Help!
Canım bir ya. <laughs>
Ya hemen çekme oynadı ya.
Eyvah ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Vurursunuz vurursunuz.
Üst kata var. Sıkmasaydın abim. Molly salladım.
Helal size.
Awesome.
Çatıya falan adam indi.
Helal. Bir arabaya binsin beni kaldırsın.
Help!
<laughs>
Almanız lazım şunu ya. Vuramadım.
Hepiniz ölmeyin de.
Attack the mark.
Aynen.
Aha oradaki ne?
Hadi be.
Helal lan.
Abi acil alman lazım bana.
Vallahi.
Neyse benim kurtarmam var da.
Can, bende kalp var kardeşim.
Peki.
45 yaşındayım ben.
<laughs> Reis 45 yaşındasın da vuruyoruz oynuyoruz işte.
Thank you.
Zevkli geçiyor da. Arkadaşı kaldı. Lan Doxi'yi kaldırmadınız.
Eh,
Doki kalkmadı.
Ana nop.
Abi onu kaldırman lazım.
<laughs>
Kaldırman lazım ben.
Doki'yi kaldır da beni gitsin kaldırsın ya.
Kaldırdım kaldırdım kaldırdım.
Aynen. Ben gidip kaldıracağım çünkü de. Kim yok abi.
Azime hoş geldin.
Thank you.
Efe sen mi gidiyorsun?
Ben gittim gittim. Böyle dönerim şimdi.
Keşke ben de alsaydım ya.
Yavaş oynayın ya. Acele etmenize gerek yok. Önünüzde henüz adamlar var.
Merhabalar arkadaşlar.
Aynen fark ettim onları.
Nimo TV'de yayındayız. Saat 9'da turnuva başlıyor. Haberiniz olsun. Nimo TV bekleniyorsunuz.
I'm recalling a teammate.
Ben burada bir iki tane vurdum da. Nereye gitti leşlere bilmiyorum.
Thanks.
Abi şu anda kilise tarafındalar.
Ben abi arabaya mı bineceğim direkt?
Yo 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 direkt şey gidiyorum. Bulut yerine.
Abi burada Can M4'ler M4'ler full var burada ama kullanmadım için almadım.
Lan ben nereye uçmuşum ya? Çok acayip.
Efe oradan loot tazeleyebilirsin. Bak orada bayağı M4'ler M4'ler full orada.
Biraz sıkıntı yok.
Burada değil mi?
Marked a vehicle.
O çatıştığımız yerde.
Tamam.
Efe buraya kompansatörde şey attım.
4x lazım mı be?
Ne kaldı mı abi?
Yok.
Yok buldum kaldı mı para?
Efendim, efendim
Kaldı mı para?
bakıyorum 3 para var Efe, atıyorum. Lazımsa o da işini görürse yani.
Şahin 5 para vermen lazım bana.
Gel hemen. Al bıraktım.
Baştan söyleseydin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Efe bir para daha buldum.
Belki yakıtı da bitti. Tamam tamam ya, hallettim. Teşekkür ederim.
Bindim kral. Var mı araç, bir tane daha var değil mi orada?
Abi bunun yakıtı yok ya.
Efe sen bin, Efe sen bin, canı yanında.
Şey yapayım ya. Şurada bir mermi çekeceğim sadece.
Efe sen ben aynen. Yok var ya.
Araç yok mu şimdi?
Bu Toki'den devam edik acaba?
Şurada canavar kamyon vardı ya,
Yok.
Aa, aynı o canavar kamyonla olur ya.
yanlarda Free miydi?
Hafiften gelin bir de yavaştan Tokyo'ya doğru gidelim.
Geliyoruz.
Gidelim.
Var abi.
Abi adam var burada. Adam var, yatıyor balkonda.
Can
Aynen adam var.
Marked a
abi şurada.
Abi
Bot var.
location.
dikkat et.
Can abi şunu vurman lazım.
Watch out!
Tam şurada.
Lan manyak herif ses çıkartmasa bilmiyorduk ha.
Watch out!
Nerede
Watch
Aynen hareket
lan?
out!
etti abi.
Bak bak gidiyor bak.
Watch out!
Gördün mü Can abi?
Boto ya.
Durdu.
Watch out!
Vur onu vur.
Boto lan. Vur canı bir onun bir. Ben görmüyorum ha, gördüm. Botmuş ya. Burada da araç var, alacaksanız.
Marked a location.
Canavar kamyonu geçtim ben.
Abi keşke o buggy alsaydık.
Lavuk hoş geldin lavuk.
Ver bana arabayı sen sprey atarsın.
Lan!
Nakladı beni.
Marked a location.
Çok iyisin Can abi. Alayım üstümüze iki kişi Can abi.
Attack the mark.
Yetişiyorum, yetişiyorum.
Geliyorum gel.
Tam üstümüz.
Ah be ah be.
Hadi ya.
Ve ben
Oynardık böyle ya.
çık vur abi.
Sakin oyna, sakin oyna.
Abi hala geliyor sana doğru.
Evet.
Çektiler ya, bırak oynayamasınlar.
Geldi.
Helal. Helal sana lan.
Tut bizim adamı.
Çok iyi oynadın ha.
Vallahi Can. Kalp krizi geçireceğim dur.
<laughs> Dur bizim oda gelmiş mi?
<laughs>
Daha gelmemişti. 9'daydı ya. Hadi be.
Anana ya al işte.
Be.
Şansına tüküreyim ya.
Al abi oyuna bir bak ya. Oyuna bir bak ya.
Ya sen oyuncu musun ya? Oyuncu musun sen?
Var ya tam zamanda denk gelmesi.
Oyuna bir bak ya. Sen ne diyorsun? Bir saniyeyle ya. Bir saniyeyle götürdük ya.
Vay vay vay. Elinize sağlık ya. Maç ne zaman demiş?
Can
Ha?
Teşekkür ederiz abi.
Ne demek, biz teşekkür ederiz kral.
çok çok iyi oldu.
Tekrardan eski anılarımızı iade etmiş olduk.